Kanka senden başlayabiliriz.
Hocam ben Doğukan Güngör, aşçıyım, 19 yaşındayım.
Nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyorum hocam.
Hikayen nedir?
Hikayem abi bir anı olarak şunu anlatacağım. İzmir'de bir otelde çalışırken bir arkadaşım Rus, ismi Muhammed. Ya biz genellikle ona Magomed diye sesleniriz.
Rus adı Muhammed mi?
Yok, annesi Rus, babası Türk olduğu için işte böyle yakışıklı da bir çocuk hocam. Hani böyle uzun boylu, sarışın, mavi gözlü bir tip. Ben de işte ufakken falan böyle hep onu kıskanırdım böyle çevresini falan filan, böyle güzel kızlarla falan gezerdi. Genellikle ben gezemezdim falan abi. Neyse bir gün böyle resepsiyondayız. Hocam bir tane turna geldi. Şansa da Rus turnesi geldi, tamam mı? Ben resepsiyonda otururken şey yaparken Magomed de geldi bana dedi ki beni 5-10 dakikalık idare et, ben sigara molasına çıkacağım. Neyse aradan 5 dakika geçti, 10 dakika geçti falan filan. Magomed geri geldi. Rus turnesini indirmiş, bir tane de kız var. Kız da ama böyle harbiden taş, bu Hollywood yıldızlarından çıkan, aktörlerinden çıkan bir tane kızdı. Ben bu kıza aşık oldum abi, tamam mı? Meğerse bilmiyorum, Magomed de bu kızı tavlamış. Hani Rusça Musça dilleriyle falan filan vesaire. Abi biz de <clears throat> ben de böyle bakıyorum kıza, kızdan çok hoşlanıyorum, etkileniyorum falan filan. Abi yarın oldu, yarın Magomed izinliydi, tamam mı? Sonra bir baktım bunlar benim gözümün önünden el ele geçtiler falan filan. Ben böyle bir yutkundum falan, belli etmedim, çaktırmadım arkadaşımı işte onu seviyorum diye. Abi gitmiş yemeğe götürmüş, İzmir'i falan gezdirmiş, böyle güzel yerlere falan götürmüş falan. Bunlar sevgili olmuş. Neyse ama ben içimden böyle öyle bir beddua ediyorum ki ya diyorum işte Allah kahretsin, Allah senin belanı versin falan filan. Ama böyle güler yüzümü de hiçbir zaman şey yapmıyorum. Bir gün oldu. Bir gün oldu, kız geldi bana dedi ki Magomed nerede dedi falan Rusça bir şekilde, ben anlamadım falan filan. Ondan sonra ayıktım. Dedim ki konferans salonunda. Sonra bu konferans salonuna bir gitti abi, işte orada işi pişirmişler, tamam mı? Orada olan olmuş, geçen geçmiş yani. Vay.
Sen nereden biliyorsun?
Bana anlattı hocam ya.
Muhammed anlat.
Ha, Magomed anlattı, neyse.
Babomet mi Muhammed mi oğlum?
Muhammed abi ya.
Bu niye Babomet diyor?
Ya Rus olduğu için Magomed diyoruz ya, böyle ağız alışkanlığı kalmış. Neyse abi, bir de Magomed dediğim çocuk abi hiç kimseye aşık olmayan bir tip böyle, hani şeyim ben vurdum duymaz işte böyle <clears throat> şöyle söyleyeyim yani çok fazla aynen kendine böyle ağırdan anlatan bir tip. Yani onun aşık olacağını bana söyleseler inanmam yani abi falan filan. Neyse abi Magomed yanıma geldi. Müdür bir aradı falan filan. Güvenlikçi aradı pardon. Güvenlikçi bir aradı. Magomed acil görüşmemiz lazım. Hemen güvenlik odasına gel. Neyse ben de merak ettim, Magomed'in arkasından gidiyorum. Tamam.
Karısı var, işte çocukları falan var, işte eşi var falan filan. Tüm herkes orada, bütün otelde çalışan temizlikçisine kadar tut güvenlik odasında. Magomed'i bir çağırdı. Oğlum ben seni buraya çalışmaya aldım diyor. Sen ne gidiyorsun konferansta karıyı düdüklüyorsun falan filan dedi. <laughs> Falan filan dedi. Abi bunu aldılar, bu valizleriyle birlikte attılar sokağa falan filan. Magomed de bir şekilde bulmuş, otele girmiş, tamam mı? Neyse 372. oda, kızın kaldığı odası orası, kızla birlikte kalıyor falan filan abi. Neyse kapıyı bir açıyor, kızla beni görüyor abi. Tamam mı? Neyse yıkılıyor Muhammed falan filan böyle abi. En son gördüğümde Muhammed'i gitmiş dövmeciye buraya 372 yazdırmış abi. <laughs> Buraya 372 yazdırmış abi falan filan. Kız bunu her yerden engelledi falan filan. Benim de böyle bir anım var.
Peki kanka, çok teşekkür ederiz.